Sayın Tanal, buyurun, bir dakikalık söz talebiniz var.
Çok teşekkür ederim değerli başkanım. Şanlıurfa Hilvan'da Atatürk Barajı'nda her gece aynı karanlık tablo yaşanıyor. Su botlarıyla suya elektrik verilerek binlerce balık, yumurta, yavru ve su canlısı katlediliyor. Bu bir avcılık değildir. Bu ekosistemin kasten yok edilmesidir. Hilvan'da su bot komutanlığı olmadığı için suya inip müdahale de edilemiyor. Türkiye'nin en büyük barajında devlet birkaç kişinin gece suç düzenine teslim edilmiş durumdadır. Bu sadece balık katliamı değildir. Bu kamu güvenliğini, kamu düzenini ve devlet otoritesinin çökmesidir. Buradan hükümete, Hilvan Kaymakamına, Şanlıurfa Valisi'ne ve emniyete soruyorum. Atatürk Barajı'nın güvenliğini kimlere bıraktınız? Hilvan'da su bot tahsisini kim engelliyor? Bu ekolojik suça neden göz yumuluyor? Hilvan sahipsiz değildir. Bu çevre cinayetini durdurmak için mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğiz. Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Teşekkürler.